Kıbrıs'ın nefes kesen kuzey sahilinde yer alan lüks yaşamın zirvesi Natulux'e hoş geldiniz. Döveç Grup kalitesi ve tecrübesiyle kuzey sahil şeridinde dünyanın en etkileyici doğal güzelliklerine kesintisiz erişim sunacak bir proje olarak Natulux, eşsiz konfor, doğal güzellik ve benzersiz bir yaşam vaat ediyor. Üstün kalite, işçilik ve satış sonrası hizmetler ile sektörün tartışmasız lideri Döveç Grup tarafından özenle tasarlanmış, hayallerin gerçeğe dönüştüğü bir dünyaya kendinizi kaptırmaya hazır mısınız? Natulux'e adım attığınızda pırıl pırıl Akdeniz'in eşsiz maviliğine ve heybetli dağların büyüleyici manzaralarına hayran kalacaksınız. Burada lüks, doğa ile mükemmel bir uyum içinde buluşarak günlük yaşamın karmaşasından uzak, sakin bir vaha yaratır. Natulux'te fonksiyonel dairelerden dubleks villalara ve wellness konseptiyle hazırlanan ultra lüks villalara kadar birçok seçenek sunuyoruz. Her ev, doğal çevreye sorunsuz bir şekilde uyum sağlayacak şekilde düşünülerek tasarlanmış ve modernlik ve doğanın mükemmel dengesini sergilemektedir. Sonsuzluk havuzları, çatı terasları ve enerji verimli cihazlar, elektrikli araç şarj istasyonları gibi son teknolojiye sahip olanaklarımız, yaşam deneyiminizi benzersiz konfor ve lüks seviyelerine taşıyacaktır. Natulux projesi Küçük Erenköy'de iki yüz yetmiş derecelik inanılmaz geniş açı ile denize sıfır olarak yerleştirilmiş çok özel bir parselde yer almaktadır. Öyle ki siteye ilk adım attığınızda uzaktan deniz manzarası değil, denizin içinde ya da üzerinde olduğunuz hissine kapılacaksınız. Natulux bugüne kadar tasarladığımız projeler arasında mavilik duygusunu en derinden hissedeceğiniz projelerimizden biri olacak. Döveç Grubun tüm projelerinde olduğu gibi Natulux, sosyal donatıları ile bölgedeki gelişimler arasında öne çıkarken yatırımcılarına ve sakinlerine kaliteli yaşam alanları sunma sözü veriyor. Natulux'te açık havuz, çocuk havuzu, fonksiyonel fitness salonu, özel faydalı mineralli su ile doldurulmuş wellness havuzu, güzellik ve spa merkezi, şömineli çökertme dış alan, güneşlenme terası, havuz locası, mini golf, açık alan satranç, resepsiyon, çalışma alanı, barbekü alanı, ultra pressure pool shower, hydrotherapy shower, açık hava sineması gibi birçok sosyal donatı yaşam kalitenizi arttırmak ve hayatınızı kolaylaştırmak için incelikle düşünüldü ve tasarlandı. Ön cephedeki sekiz villa, sonsuzluk havuzu, sauna ve buhar odası ile denizin üzerindeymiş hissi sunuyor. İkinci sıradaki altı dubleks villa ise kesintisiz deniz manzarası ve havuzlu bahçelerle öne çıkıyor.
Üçüncü sıradaki iki apartman bloğunda sekiz dubleks bahçe dairesi ve dört özel penthouse daire bulunmakta. Natulux'un arka tarafında iki blokta dört adet bahçeli üç artı bir daire ve iki artı bir sekiz dubleks penthouse daire mevcut. Doğu cephesinde ise beş blok apartman toplamda altmış daire, ortak havuz ve spor alanı ile birlikte yer alıyor. Tüm daireler muhteşem deniz ve gün batımı manzaralarına sahip. Kapınızdan sadece birkaç adım ötede Eagle's Nest restoranın nefes kesen gün batımı manzaralarına karşı gurme yemeklerin tadını çıkarırken, Natulux'un eşsiz konumunda bir Akdenizli gibi yaşıyor olmanın ayrıcalığını hissedeceksiniz. Parıldayan turkuaz sularından nefes kesen dağ manzaralarına kadar çevrenin güzelliğinde içiniz huzur dolacak. Kuzey Kıbrıs'ta son yıllarda yaşanan önemli gelişim ve döveç kalitesi, Natulux'u seçici yatırımlar için ideal bir seçenek haline getirmektedir. Hayallerinizi gerçekleştirmek için beklemeyin. Natulux'te rüyalarınızı gerçekleştirin. Döveç Grup'un kaliteye olan bağlılığı ve kişiselleştirilmiş hizmet sunma konusundaki azmiyle Natulux, dünyanın en büyülü yerlerinden birinde en üst düzeyde lüks yaşam deneyimini sunacaktır. Mükemmel bir yatırım fırsatı olarak Natulux, Döveç Grup'un kanıtlanmış satış sonrası yönetim sistemi, bölgenin yükselen değeri, bölgede çıtayı yukarılara çekecek eşsiz donatıları ile sizler için lansman fiyatları ile satışta. Natulux'te lüks, doğal güzellik ve özel yaşamın mükemmel uyumunu deneyimleyin. Doğa lüks ile buluşuyor.